Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. otuz bir nokta doksan dört e, fiyatına gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Yaklaşık yüzde üç nokta otuz dokuzluk bir e, yani tabii ki değişiyor da bu tarz bir düşüş var arkadaşlar. E, on beş dakika gecikmeli veri izliyoruz. Arkadaşlar R S I'deki bu yoğun satış bölgesi, yani yoğun değil de hani gücünün çok azaldığı bölgelere geldik ve yani hiç neredeyse hiç görmediğim on üç nokta doksan bir e, bölgesine gelmiş arkadaşlar R S I. Yani muazzam bir e, baskı var diyebiliriz. Zaten e, analizlerden bakarsanız da aracı kurumlardan da muhakkak ki satışların önde olduğu e, vazgeçilmez bir göstergedir. Zaten hep sürekli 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 satışlar gözüküyor. Arkadaşlar en yakın direncimiz otuz iki altmış dört ve otuz iki seksen iki direnci gözüküyor ve aşağıda da artık e, tek bir güvenecek kale kaldı. otuz bir otuz sekiz ve otuz bir yirmi dört, yani otuz bir otuz aralarında önemli bir destek kaldı gözüküyor. E, hala S A S indikatörünü takip ettiğimizde çizgisini, e, onun hala aşağısında ve zaten indikatörün de çizgisi, e, felaket bir şekilde uçurumdan düşercesine geliyor arkadaşlar. O da önemli bir gösterge, e, diyebiliriz. Bakalım buradan bir destek alma çabasına girecek mi? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.